Bugün Zombi Salgını'nın part üçünü çekiyoruz. Bir de abone olup like atmayı unutmayın, yoksa devamı gelmez. Şu videomuza geçelim. Gidilmiyor, ben de şöyle. Her gelene bir pompalı. Her gelene bir pompalı. Ama ben şu şarkıdan ve silahtan da sıkıldım ya. Ben silahımı değiştireceğim. Ben böyle bir silah bulmuştum. Bunu dedim. E ama bu silah ağırmış. Ben bu kadar ağır olduğunu bilmiyordum. Silahım güzel ya. Her gelene bir bomba. Defol git. Oha, bu ne? Adamın kafası yok oldu bil. Aşırı güçlü bu. Tamam, ben de seni tarayayım. Seli'yi de atabiliyorum. Ben bunun bu kadar oldu, güçlü olduğunu bilsem kullanırdım. İçinden geçiyor adamların. Hı? Önüme gelene vuracağım da ben de gidemiyorum ki. Sonunda gidemiyordum. Nasıl bir şey lan? Vücudumdaki tüm kemikleri kırdı. Aa! Legen fırlat. Hadi. Hayır, fırlat. Fırlat. Böyle. Niye? Ne yaptı öyle bana? Aa, çok garip. Çok garipti ya. Zaten bir asker zombi çıkmadığı kartı.